Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Naraka ile olan ikinci videomuz hakkında ayarlar kısmını hakkında bilgi veriyor olacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Oyuna ilk girdiniz. Birinci bölümü izlediyseniz ikinci bölümde de ne yapmamız gerektiği ile ilgili kısmı değineceğim. Arkadaşlık kodunuzu, davet kodunuzu girdikten sonra oyuna yeni başladınız ve yapmanız gereken aslında oyuna girer girmez bu ayarları lütfen yapın. Çünkü sizin işinize çok çok yarıyor olacak. Oyunu bilmeyen arkadaşlarımız için çok e, yararlı bir şey. Ayarlar kısmına girdiniz. Buradan ayarlara girdikten sonra şunları benden size tavsiye, şurayı en düşüğe çekin. Uygula deyin. Burası düşükte kalsın. Eğer diğer listesi bilmem neyi açacağım diyorsanız o size kalan bir şey, açabilirsiniz. Ee, şurada sınırsız, eğer ekran şeyiniz altmış F P S'e e, şey değilse sınırsız da yapabilirsiniz ya da e, limitini ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde ayarladıktan sonra bu birinci ayarda burasını yaptıktan sonra ikinci ayar kısmına geçelim. Ee, buradan isterseniz ben genelde ses kısmını düşük kullanıyorum. Yani herhangi bir şekilde şey yapmıyorum. Çünkü çok rahatsız edebiliyor sesler. Bunları düşürebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, klavye mouse ayarlarını hiç şey yapmadan direkt özel e, kısa yollara tıklıyorum. Burada özel kısa yollardan ikinci ayarlamamız, yapmamız gereken şey G tuşu. G tuşu çok zordur arkadaşlar. Yani vurmanızı cidden zorlaştırıyor. Bunu mouse'unuzda makro tuşlarınız var biliyorsunuzdur. İleri geri yapmanızı sağlayan veya başka yani kapsamlı bir e, bir mouse'unuz varsa mouse'unuzun veya elinizin yakın olan bir tuşa atayın. Çünkü çok lazım olan bir şey. Çoğu oyuncu bunu G tuşunda bırakıyor ve kullanması inanılmaz zor. Çünkü parmağınızı açmanız vesaire her kişi açamayabiliyor. Parmakları küçük olabiliyor. O parmak arasını açamayabiliyor veya o tuşa yetişemiyor olabiliyor. Bunu daha hızlı bir şekilde kullanabileceğiniz bir tuşa atamanız gerekir. Bunu ben direkt mouse'un dediğim gibi e, makro tuşuna atıyorum. Ondan sonra isterseniz e, buradaki ayarlarda yine yapmak istediğiniz varsa yapabilirsiniz. E, şurada kilitlen diye bir tuş var. Bu tuşa bastığınız zaman yakınınızda ki düşman kimse direkt ona e, kilitlenir. Bu da sizin hemen tab kısmının üzerinde E harfi var. Yani tırnak içine aldığınız e, tuş var. Yani birin hemen sol tarafında ki tuşa basarak hemen yanınızdaki adama kilitlenebileceğiniz bir tuştur. Onun bilgisini vermiş olayım.
Onun dışında zaten V ve F tuşlarınız yine sizlere hangi e, tuşlarınız yakınsa veya ona göre alışabileceğiniz şeyse bunları değiştirebilirsiniz. Genelde yeni başlayan oyuncular C tuşunu ve V tuşu yan yana olduğu için bu tuşları e, karıştırabiliyor ve yanlışlıkla yani C kısmına basarak, yani çünkü kayarak zıplayarak bir ilerleme şeklimiz var. Onu da ilerleyen süreçlerde görürsünüz ya da yayınlarıma gelip kontrol edebilirsiniz ya da izlediğiniz yani e, oynadığınız oyuncularda kaçarken görürsünüz. C ve e, zıplama tuşlarını kullanarak hızlı bir hareket etmeye çalışırlar animasyon iptalini yaparak. Bu yüzden yanlışlıkla V tuşuna basabiliyorsunuz ve yanlışlıkla ultinizi kullanmış olabiliyorsunuz ve ulti de bayağı geçli olan bir e, şeydir. Yani aynı şekilde F tuşunuzu da değiştirebilirsiniz. Onlar size kalan şeylerdir. Bunlar bu şekilde. Aynı şekilde e, buradaki ayarlarınız da izleyici modudur. İzleyici modundaki şeylerinizi de değiştirebilirsiniz. Size kalan bir şeydir. Bunu kaydedelim. Hop, kaydetmiş miyiz? Evet, kaydedilmiş. E, buradan e, mouse'unuzun hassasiyetini vesairesini ayarlayabiliyorsunuz. E, yine buraları geçiyorum. Kontrol e, vesaire cihazlarınız varsa buradan da yine Xbox oyuncuları için söylüyoruz. Buradan da yine ayarlarınızı yapabilirsiniz. Kısa yol tuşlarından hangisini değiştirmek istiyorsanız, mousepad'inizle hangi şeylerinizi yapmak istiyorsanız onları yapabilirsiniz. Aynı şekilde burayı da. Evet, burası asıl e, bize gerekli olan üçüncü kısım ve en e, bizim e, değerli şeyimizdir. Burada otomatik olarak fırlatabilirsiniz veya hedefi eklenin elle hedef seçebilirsiniz. Otomatik şey yapabiliyorsunuz. Elle hedef veya otomatik e, olarak. Bu en başta kalabilir. Size kalan bir şeydir. Çoğu oyuncu bunu değiştirebiliyor. Onun bilgisini vermiş olayım. Yani buraları da değiştirebiliyorsunuz. Buralara bakmanızı tavsiye ederim. Ee, sizlerden yapmanızı rica ediyor olacağım. Şu nadirliğe göre değil, alma e, sırasına e, göre ayarlayın. Çünkü burada aldığınız çantanızdaki az önce silah çantası, yani birinci bölümü izlediyseniz sizlerden bahsediyor olacağım demiştim. Elinizdeki silahı düşürdüğünüz zaman ikinci silah, yani direkt otomatik olarak vereceği silah bu alma sırasına göre e, sıralamasından dolayı siz kendi istediğiniz gibi oraya ayarlayabiliyorsunuz mouse'unuzla. Yani en başa koyduğunuz silah sizin direkt elinize, yani elinizdeki silah düştükten sonra direkt gelecek silah oluyor. Ona göre hangi silahla oynamayı seviyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, şunu da otomatik koşu bas, shift'e basılı tuttuğunuz zaman otomatik koşuyu kapatın bence. Yani basılı tut vesaire bas şey yapmayın.
Ağaca tırmanma basılı olarak kalsın. Duvarda yürüme vesaire. E, kapa e, tavanla etkileşim muhakkak açın. Çünkü e, az önce de gördüğünüz gibi duvardan sekerek, yani duvarda e, şarj yaparak ileri atılmayı göstermiştim e, ilk videomuzda. Bu e, birisinden kaçacağınız zaman duvara veya tavana e, tutunup, yani tavanla direkt etkileşime geçtiğiniz an direkt sizi e, şey yapabiliyor. Çünkü bununla da ilgili tavana zıpladığınız zaman etkileşim, yani tavana asılı kalmıyor. Bunu açmanız gerekiyor. Direkt zıpladığınız zaman tavana yapışıyorsunuz ve tavanda asılı kalıyorsunuz. Ve e, şarj yaparak da yine kaçabilirsiniz. Bu oyunda çok çok e, lazım olacak bir şeydir. Sırayla devam ediyoruz. Şöyle bakayım. Burada atladığım bir şey var mı? Evet, şu. Karşı saldırı birleşik tuşlar, e, düğmeler diyor. Bu bunu muhakkak kapatın çünkü e, sizin combo yapacağınız zaman ileride komboları öğreneceksiniz. Ve bu kombolarda sağ ve tuş, sol tuşa bastığınız an sizlerin direkt counter atmanıza neden olacak. Halbuki orada örnek veriyorum, sol vurdunuz, sonra e, C sağ tuşla adamı havaya kaldırıp sol tuşla vurmaya çalıştığınız an direkt counter atacak. Çünkü onu aynı anda olarak algıladığı için sizi direkt counter yapıyormuş gibi gösterecek ve kombonuzu orada kesecek. Ama siz aslında yukarı kaldırdınız. Sol tuşa vurduğunuz zaman havada yatay kesip o adamı sağ tuşla da kafasına ineceksiniz, örnek veriyorum. Ya da bir kere space'e basıp e, sol tuşla e, bir daha vurup yine sağ tuşla adamın kafasına ineni olabilirsiniz. Bunlar biraz zaman alabilir o kombolar. Bunu e, muhakkak kapatın abi. Bu kapalı kalsın. Yani onu açmayın bile. E, bundan sonraki ayarlarımız bu Xbox oyununda var bu arada. E, bu eğer sizde açıksa Xbox oyuncuları yüzde yüz botlarla eşleşiyorsunuz. Normalde sabah saatlerinde maalesef e, oyuncu kitlesi az olduğu için sabah saatlerinde oyun bulmuyor. Yani X şey Steam, Epic vesaire gibi yerlerde direkt oyun bulmadığı için on dakika on beş dakika sabahları bekleyebiliyorsunuz ama normalde akşam üzeri en fazla üç dakika beş dakika bekleyebilirsiniz. Ama e, Xbox yani Game Pass oyuncularında bunu açtığı zaman direkt otomatik olarak sizleri botlarla eşleştiriyor ve e, rank sistemi olsun, şey olsun, yani dünya sıralaması her şey farklı. Steam'le Epic birken Game Pass ayrıdır. Dünya sıralamasına çok rahat girersiniz. Rank çok rahat kasabilirsiniz. Eğer bu açıksa sabah girersiniz sürekli. Sadece botları döverek e, adam alırsınız ama botlar da tabii ki yine artık e, Yükselttiler botların ayarlarını. Yani artık normal bir oyuncu nasıl combo yapıyorsa botlar da öyle yapabiliyor ama tabii ki sonuçta bot ve yenebiliyorsunuz çok rahat. Onun bilgisini vermiş olayım. Onu kapatabilirsiniz eğer e, ben düzgün oynamak istiyorum diyorsanız. Burada da yine e, şeylerinize, ayarlarınıza bakabilirsiniz. Yardımcı ayarlar genelde insanlarda renk körlüğü olabiliyor veya renk körlüğü olmasa bile e, renk seçmekte her insan bir değil. Bunları buradan nişangahınızı, işte atacağınız e, küyle kancanızı vesaire ayarlarınızı değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Yani adamın üzerine geldiği zaman ne olmasını istiyorsunuz filan. Örnek veriyorum kırmızı, bu da sarı olsun filan gibi. Hasar verdiğiniz zaman hasarların e, sizlerde gözüktüğü zaman e, gözükmesini sağlayan bir şeydir. İyileştirmeniz vesaire, has verdiğiniz hasarla bunları kapatabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. E, sonra buradaki şeyleri yapabilirsiniz. E, buraya da ikinci, yani asıl önemli olan diğer şeye gelelim. Oto e, toplama açık veya kapalı. Bunu aç, açın arkadaşlar. Açtıktan sonra toplama sınırı açık diyesin, diyebilirsiniz. E, ondan sonra burada sizde ilk çantanız açık olduğu zaman sizlerin almanızı gerektiren şey. Örnek veriyorum. E, bunu üç tane yuvada, yani toplamda büyük e, zırh yemiş topladığınız zaman her bir kutuda iki tane yer kaplıyor. Aynı şekilde bu da iki tane alıyorsunuz. Bir kutuda iki tane, iki şey oluyor. Yani toplamda iki yuva kaplasın. Yani dört tane yemişiniz olacak. Bunda da altı tane olacak. Kancanız yine iki tane kalsın. Silah sandığını bence hiç gerek yok. Bir de kalabilir. Bunları otomatik olarak ayarlayabilirsiniz. Yani e, lootları biliyorsunuz. E'ye basıyorsunuz ve orada E spamlayarak kaç tane almanız gerektiğiyle ilgili sizlere bilgi veriyor olacak. Hop. Şöyle yapabilirsiniz. Zaten sizlere uyarıyor kırmızıyla. Bir yeriniz kaldı falan diye ya da açtınız diye. Burada da gösteriyor zaten on iki tane yer var diyor. on tane yer var diyor. sekiz tane yer var diyor. Bunları siz kendi ee, şeyinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Yuvalarınızı vesaire. En az bir tane yer var diyor. Hop, şunu da verdik mi bitti. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ayarları uygula diyorsunuz. Ayarları uygulamazsanız kaydetmez. Ee, burada da e, sohbet, işte yazılı e, sohbeti devreye sok, açık, işte sesli sohbeti etkinleştir, açık falan. Buradaki şeyleri kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ayarlar kısmımız da bu şekildeydi. Ee, ikinci videomuzun da sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki e, şeyde de sizlere e, Silahları tanıtırım. Ondan sonra da o silahlarla ilgili dördüncü videomuzda da yeşim ruhlarını tanıtırım. E, altıncı videoda vesaire de artık karakterleri tanıtırım. Çünkü her karakter sizlerde açık olmayacak. Ama e, üçüncü videonun konusu değişebilir. Etkinlik ya da altıncı, yedinci, sekizinci videoların konusunu ona göre ayarlarım. Bundan sonraki videolarımız bu şekilde part part geliyor olacak. Detaylı olarak Naraka'ya girdiğiniz zaman ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve e, takip etmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu bugünlük iki tane video çekmiş oldum sizlere. E, yarın da yine aynı şekilde iki video hazırlamaya çalışacağım. Kısa videolar olacak. E, umarım izlersiniz. Bay bay.